Peki hakikaten saçların beyaz değil mi?
Beyaz.
Bu neden yani? Bu çok...
Ne bu yani aileden gelen bir genetik bir şey.
Hmm.
Yani bana geçen bir hediye. Her türlü kötü her şeylerini almışım bu arada mübareklerin.
Ne güzel. Ne güzel.
Güzel.
Hayattalar mı efendim?
Ee, babam hayatta değil. Şu an bir yerlerde bakıyordur bana ama annem hayatta, geri kalan diğer aile büyüklerini hep kaybettim. Ama çok seviyorum, özlüyorum. Onlarla konuşuyorum yalnız kaldığımda da. Yani bir bağ eksikliği yok ama sadece anlayamadığım tek bir şey var. En çok koyan bana. Bir anda yok oluyorlar. Bir, bir sonraki sabah aramak istiyorsun, yok.
Hmm.
Yani uzağa gitse, bir yere gitse bir şey yazarsın, mail atarsın, telefon açarsın falan.
Ha.
O ihtimallerin söz konusu değil. O biraz acıklı ama güzel bir aileden geldiğim için onları hep gülümseyerek hatırlıyorum gidenleri.
Sen diye hitap edeceğim bundan sonrasında.
Lütfen.
Mümkün mü? Ee, acaba şu andaki şarkıların güzel gidiyor, insanlar çok seviyorlar, konserlerin doluyor. Her şey yolunda mı? Her şey iyi gidiyor.
Şu anda yani her şey yolunda diyemem. Hayat öyle her zaman güzel değil ama çoğu zaman artık son iki yıldır daha iyi, daha kontrollü, daha istediğim gibi.
Hmm.
Yani ne bileyim işte verdiğim e, emeklerin karşılığını daha yeni yeni alıyorum. Her şey daha e, şu anda daha parlak benim için. Önceden biraz daha karanlık ve bilinmezlerle doluydu. Soru işaretleri vardı. Ne yapacağım, ne edeceğim, yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Belki de hiç yapamayacağım gibi sorular vardı ama yavaş yavaş bunlar kayboldu. Çünkü e, iyi şeyler, iyi ekiplerle çalıştım. Güzel adamlarla beraber müzik yaptım. Yolumu açtılar, e, benim önümü açtılar, beni aydınlattılar. Çok güzel insanlarla bu işi yapmaya başladım. Artık keyif alıyorum. Konsere giderken önceden korkuyordum. Şimdi de güle oynaya gidiyorum. Önceki, üç sene önceki Simge ile şimdiki Simge'nin hiçbir alakası yok. Beş sene sonra daha da iyice delirmiş bir kız olabilir belki de. Ama keyifli yani. Daha iyi her şey.
Peki, e, bu e, Öpeceğim Sezen Aksu'nun, e, Sibel Algan'ın sözleri.
Ve Sibel Algan'ın sözleri.
Nasıl hem Sezen Aksu'nun hem Sibel Algan'ın sözleri oluyor? Onlar bir araya mı geliyorlar söz yazmak için?
Ee, Sezen Hanım benim bildiğim kadarıyla şarkıyı ilk ben duyduğumda yani tam sözleri bitmemişti.
Beste?
Beste Sezen Aksu, söz Sezen Aksu, Sibel Algan.
Tamam. Peki o nasıl?
Ee, nasıl birlikte mi yazıyorlar?
O, yani ikisinin be, yani ben Sezen Hanım'ı çok severim. Eski bir dostluğum da vardır. Ama e, şeye çok alışık değilim. Yani Sezen Hanım'ın e, biriyle beraber söz ya.
Biriyle bir şey yazması.
Mesela nasıl oluyor? <clears throat> Mesela ne yapıyor Sezen telefon? Ya Sibel gel şu kızın şarkısını e, söz yazalım. Ne diyorsun? Öpeceğim diyorum ben.
<laughs> Sen ne diyorsun?
Ortak yazmıyor muyuz? Yazıyoruz ulan işte. E, sen öpeceğim diyorsan ben de öpeceğim diyeyim. Yaz, öpeceğim, öpeceğim. Sen ne diyorsun şimdi? Ben bir daha öpeceğim koyuyorum. Tamam. Arttırıyorum. Öpeceğim. Öpeceğim. Sen ne diyorsun şimdi? Ben öpeceğim diyorum.
<laughs> Ama siz bir tek öpeceğime takıldınız şu an.
Öpeceğim. Evet. Öpeceğim.
Aslında
Aa dur lan söz yazmadık. Biraz da söz yazalım.
Şöyle oluyor.
Sözleri söylemeni istiyorum.
E,
O yüzden konuyu buraya getirdim. Çünkü...
aç koynunu gireceğim.
Dur şimdi bir dakika, bir dakika.
Nakarat.
Ha, şimdi.
Ha, bana geldi sıra değil mi?
Ha şey.
Ne zaman patlayacağız diye merak ediyordum.
Hayır patlamıyoruz. Bir dakika.
Şimdi, tamam.
Ben ben bunu ben bunu şimdi aslında e, seninle beraber Türk popunda dominatrix kadın döneminin açıldığını düşünüyorum. Bu yanlış anlaşılmasın.
Yok muydu önceden?
Bir porno kategorisi de var böyle ama onu kastetmiyorum.
Öyleymiş.
Dominant kadın, ihtiyacımız olan kadın, kadının gerçek rolü. Hemen aklınız başka yere gitmeyin ya. Google'larsanız bir şeyin üzerine düşerseniz düşmeyin oraya.
Hı.
Değil mi?
Tamam.
Şeyi de değiştirmeyin. Neyi değiştiriyoruz? İnternette neyi değiştiriyoruz? Ha? Ulan bir karar verin, neyi değiştiriyoruz? <laughs> I P numarası değiştirerek girilemiyor. Arkadaşlar diyorlar ki eskiden giriliyordu diyorlar. Şimdi I P numarası değiştirmek demiyor arkadaşlar.
Ne diyorlar acaba?
V P N'le giriliyor. Ha, V P N'le giriliyor. V P N'le giriyorlar ya arkadaşlar. Ee, o arkadaşlar. Ee, <laughs> V P N'le Amerika üzerinden bize bağlanıyorsun falan filan numaralar.
Ama yine de sonuçta bağlanıyor bir şekilde yani.
V P N'inizi değiştirmeyin, Dominatrix'e öyle bakmayın. Şimdi Dominatrix'te bu kadın dominant kadın.
Tamam.
Yani erkeği erkeği yönetiyor. Bu güzel bir şey. Kadının yapması gereken şey bu. Bu memleketin kadını akıllıdır, güçlüdür. Böyle yapacaktır kadın. Şimdi söyle sözleri.
Mesela e, nakaratta peşindeyim, peşindeyim alana kadar peşindeyim.
Baş, baştan başla. Nakaratı baş. Peşindeyim alana kadar.
Alana kadar peşindeyim.
Şimdi dur. Ne oluyor ya?
İşimdeyim.
Ne zaman oldu bu ya? Ya biz ne? Peşindeyim alana kadar. Sen bir adama peşindeyim alana kadar ne veriyor?
E ben öyle bir kadınım.
Ne? Ha, sen öyle bir kadınsın.
Ne? Ben de öyle bir kadınım. İstediğimi yani peşindeyim.
Peşindeyim alana kadar. Ha.
Alamazsam da zaten bırakırım gitsin.
Ha.
Yani hep, hep peşinde koşacak halim yok ya.
Öyle delikanlı.
Tabii.
Peşindeyim alana kadar.
Alana kadar peşindeyim.
Ha.
İşimdeyim, gücümdeyim ama düşündeyim.
Ha, şimdi bu çok önemli. İşimdeyim, gücümdeyim bak.
Ama düşündeyim.
Bu çok önemli. Bütün hangi kadınla konuşsam bugünlerde öyle diyor. İşimdeyim, gücümdeyim, sporumu yapıyorum falan filan. Böyle bir <laughs> böyle bir tip kadın var. Adeleli kadın geliyor. Nasıl lan? Anlamıyorum. Diyorum yani işimdeyim, gücümdeyim, adeleliyim, sporumu yapıyorum falan. Böyle kadınlar var. Ben ben biraz irite oluyorum. Yani kadından korkmuyorum. Güçlü kadını çok seviyorum ama
Ama erkekleşmiş kadından hoşlanmıyorsun sanki.
bravo, işte bu. Adeleliyim. Adele girince hani işimdeyim, gücümdeyim öyle. Ha. Devam.
İşimdeyim, gücümdeyim ama düşündeyim. Yakacağım buraları, düşündeyim, aklındayım diyor yani.
Ama düşündeyim. Düş. Ha senin aklındayım. Ben bir şey yapmıyorum.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun?
Herhalde. Tabii.
Bir de seni rüyamda göreceğim. Öyle bir şey yok. Tamam. Sonra?
Ee, nerede kalmıştık? Ee, yakacağım buraları o derece.
Biliyorum. Şarkıcılar hatırlamazlar müzik olmayınca.
Evet, hep öyle olur. Aynen.
Çok haklısınız. Evet.
Yakacağım buraları o derece yani başındayım.
Yakacağım buraları.
Yani kadın artık diyor ki ben istediğimi...
Bir dakika baba, Türk popu nereye geldi? Daha Kenan Roma'yı yakmadı baba.
Daha Roma yakılıyordu, bilmem ne oluyordu falan. Nereden buraya dönüştük? Ne güzel, ne güzel.
E, bence çok güzel.
Yakacağım buraları.
O derece yani başındayım.
O derece yani başındayım. Sonra?
Sonra işte bak yine gittim. Buraları o derece yani başındayım. Neydi? Gülünce yazında, ağlayınca kışındayım. Gülünce yazında, ağlayınca kışındayım.
Acayip bir metafor. <laughs>
Eğlenceli değil mi ama?
Çok eğlenceli.
Ne istediğini bilen e, bir kadın var ve diyor ki
Ya şimdi ben ben seni görüyorum böyle çıkıyorsun sahneye. Öpeceğim. Öpeceğim.
öyle yapmıyorum ben. Ben bir yerinde oynuyorum. O kadar da isterik hareketler yapmıyorum. Sen de haksızlık yap.
Ben isterik hareket mi yaptım?
Çok. Yani bu bel hareketi biraz hafif.
Ben de bu yol var. Ben sahne alacağım Tuncer. Ben sahneye çıkacağım.
Bence, bence öpeceğim.
Ben hazırım. Hazırım. Bu geçkinleşen erkeklerde bir farklı oryantasyonlar olabiliyor benim gibi.
Evet, vücut dili bir değişti.
Vücut dili değişti. Bir şey oldu.
Ben öyle mi yapıyorum Allah aşkına?
Ben yapıyorum, ben, sen yapmıyorsun.
Tamam.
Evet, peki sonra?
Ee, sonra da nakarata geçiyor.
Ha, o nakarata bayılıyoruz. Çok dolu dolu sözler.
Aç koynunu gireceğim, gireceğim.
Aç koynunu gireceğim.
Gireceğim dellenme, dudağından öpeceğim, öpeceğim söylenme diyor.
Bak şimdi aç koynunu gireceğim, gireceğim, dellenme.
Tabii.
Ne delleniyorsun? Yok istemiyorum. Başım ağrıyor.
Zorla da işte dudağından dudağından öpeceğim diyor.
Öpeceğim. Ama sende de bir şey oluyor. Yani sen onu söylediğin zaman ben böyle hafif bir titriyorum ya.
Ya.
Nasıl ya ya? Herkesle beraber titriyoruz. Ben özel olarak evde titremiyorum.